Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar biliyorsunuz Mehmet Okuyan Hoca'nın herhalde tespitiydi. Diyor ki bu tarikat ve cemaatlerde diyor cehenneme gitmek imkansız. Hakikaten doğru tespit. Adamlar diyor öyle hikayeler ya da onlara göre rivayetler. Rivayet olunca hikaye güzelleşiyor. Rivayetle hikaye arasında ne fark var? Birisi yalan, birisi gerçek mi? Hikaye ne kadar yalansa rivayetin o kadar riski var. Risk, rivayet adı üstünde. Şimdi rivayetlere dayanarak adamlar bol keseden cennet dağıtıyorlar. Sanki babalarının tarlası. Mizandaki teraziyi bizim tarikatçıların eline verin. Hakikaten problem kalmaz. Yeter ki siz bedelini ödeyin. Siz bedelini ödedikten sonra geçmesi kolay. Adamlar ahiretteki mahkeme-i kübrayı da dünyadaki kendi ticaretlerine benzetmişler. Şimdi dünyada şu anda yurdumuzdaki teraziler nasıl? Ya da dünyadaki birçok terazi. Nasıl? İş ehlinde değil, işi ehline vermiyorlar. Torpil her yerde. Mesela size soruyorum. Bacanağınız ya da kayınçonuz bankada görevli bir personel olsa sıra numarası alıp bekler misiniz? İşte cevap burada arkadaşlar. Mesela benim takipçilerim, telefonda konuştuğum dostlar, genelde şu durumda olan çok fazla arkadaşım var ve akrabam var. Diyorlar ki Mahmut abi, üniversiteyi bitirdim, liyakatım da var ama referans istiyorlar. Referansım olmadığı için işsizim. Referans var ama referansla bir ömür maaş almak istemiyorum. Birisinin telefonu ile, birisinin kartı ile işe girmek istemiyorum. Ne yapacağım? İşte benim dostlarım ki elhamdülillah birçoğu bu durumda. Aralarında akrabalarım da var. Eğer bir tanıdık bulurlarsa atamaları olacak onlara göre. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Şöyle bir iddiaları var çevremdeki insanlar. Eğer bir tanıdık olursa birisinin tavsiyesi üzerine gidersem işe gireceğim. Ama imtihana girip de bekleyerek işe girmem çok zor. Bu çevremdeki insanların genel görüşü ve kanaati. Ve benim çevremde bu şekilde mağdur olan birçok insan var.
Şimdi ne yapmamız lazım dostlar? Adam torpil ile bir işe giriyor. Torpil ile giriyor. 20 yıl oradan maaş alıyor ama torpille girmiş. Nasıl olacak bu? Başkasının yerine işe girdiğini bir düşününsene. Söz konusu sadece bir imtihan değil. Söz konusu sadece bir 10 dakikalık ya bunu idare edin bu bizden birisi demek değil dostlar. O 10 dakikanın, o kartın arkasından yıllar var. Yıllar. Peki bu toplum bu kadar basit günahı, bu kadar basit hatayı nasıl rahatlıkla yapabiliyor? Bir iki tane sebebi var. Bir, dinen bir sakınca görmüyorlar. Neden dinen bir sakınca görmüyorlar? Çünkü ellerinde bu günahları silecek formüller var. Şeyhlerinin, tarikatlarının verdikleri formüller var. Şunu okursan günahların silinir. Bunu yaparsan günahların silinir. Şunu yaparsan anandan doğmuş gibi olursun. Aslında eğer inanırlarsa hakikaten analarından doğmuş gibi çırılçıplak kalacaklar. Ama o anasından doğmuş gibi çırılçıplak ortada kalmak yerine sevapsız ve günahsız olarak kalmak kabul ettiği için Allah-u Alem mahşerde hakikaten anasından doğmuş gibi ortada öyle anadan üryan, çaresiz ve perişan bir şekilde kalacak. Ve bu toplum hakikati anlayamayacak. Hakikati yalın, sade, basit bir şekilde anlatmaya çalışan, işte Gürkan Engin, Ahmet Murat Sağlam, Caner Taslaman, Emre Dorman gibi dostlar çok basit bir şekilde hakikati anlatan bu insanlar maalesef yeteri kadar takdir, ilgi görmedikleri gibi bir de üstüne hakaret, küfür ve tehditle karşı karşıya kalıyorlar. Nedir bunun sebebi? Ya bize gelmeyin kardeşim. Bizim size söylediğimiz şu. Kur'an'a güvenin. Kur'an'ı okuyun. Anlayın ve yaşayın. Güvenmeniz gereken Allah, güvenmeniz gereken onun yolladığı mesaj, güvenmeniz gereken sizdeki ahlak. Erdemli, ahlaklı bir şekilde Allah'ın size yolladığına iman ettiğiniz Kur'an'ı açın, okuyun, yaşayın. Ben sizi başka bir şeye çağırmıyorum. Arkamda da Kur'an'dan başka bir şey yok. Ya da sizi Kur'an okumaya sevk edecek kitaplar. Eğer okuduğunuz kitap sizi Kur'an'a yollamıyorsa ya da Allah'ın bir ayetine yollamıyorsa problem.
Biz sizi herhangi bir hizibe çağırmıyoruz. Biz sizi herhangi bir derneğe, kuruluşa, örgüte, yapılanmaya çağırmıyoruz. Bize gelmeyin, kendinize gelin. Eğer siz kendinize gelmezseniz, Kur'an'ı okumazsanız onlar sizin canınızı okur. Mahvederler sizi. Adamların bütün anlattıkları çok basit palavralar. Çok basit palavralar. İşinize geldiği için palavraya inanmayın. İşinize geldiği için inanmayın. Bakın ölüm var ve geliyor, yaklaşıyor, ölüm yaklaşıyor. Her geçen gün ölüme yaklaşıyoruz. Büyüklerimiz, biz ve çocuklarımız hiç fark etmez. Her geçen gün ölüme yaklaşıyoruz. Ölüm yokmuş gibi yapmayın, yaşamayın. O kadar basit ki adamın palavra atması. Ne kadar rahat rahat yalanı söylüyor ya. Bakın hiç bu kadar basit bir yalan duydunuz mu? Bakın. Buyurun hep beraber dinleyelim. Buna inananın beyni nasıl çalışıyor acaba?
Nebi Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinde buyuruyor ki, kıyamet gününde Allah Subhanahu ve Teala ümmetimin içerisinden birisini çağıracak. Yani ümmeti Muhammed içerisinde bir tane adamı çıkartacak ve karşısına getirecek hesap için. Nebi Aleyhisselam diyor ki onun 99 tane sicili vardır. Onun 99 tane sicili vardır.
Şimdi arkadaşlar ne hani televizyonda seyredersiniz ya. Eve hırsızlığa giren zanlı yakalandı. 56 tane dosyası çıktı. Yaralamadan şahıs yakalandı. Yapılan incelemede 65 tane dosyası çıktı diyor ya. O işte. Şimdi Allah konuşuyor. Ayet değil, hadis. Nebi, Allah'ın nebisi diyor ki Allah mahşerde diyor birini çağıracak diyor. Bakın şimdi hikayeye. Allah'a iftira, Resul'e iftira, çağrılan kişiye iftira ama amaç ne? Bakın.
Sicil yani günahların yazılmış olduğu kağıt ya da işte bir defter diyebilirsiniz.
Diyelim.
O 99 tane sicilin her bir tanesinin büyüklüğü ve uzunluğu gözün görebildiği kadar uzaklıktadır dedi Nebi Aleyhisselam.
99 dosyası var adamın vukuat. Bir tanesi, sadece bir tanesi yazılı bir kağıt olsa gözünün gördüğü kadar. Nasıl ama iyi palavra değil mi? Güzel palavra. Bir de eşkale bakın. Tipe bakın. Ölse şehit. Tipe bakın.
Yani Allahu Ekber diye bağırıyorlar ya. O tiplerden görüyor musun bak? Eşkale bak, söylediği palavraya bak. Peki böyle bir adam. Böyle bir adam Muhammed Resul'ün ümmetiymiş. İftiraya bak. Resul'ün ümmetinden bir mümin, bir Müslüman düşünün. Nasıl ümmet ise. Adamın 99 dosyası var. Her bir dosya sadece bir tanesi gözünün göremeyeceği kadar uzun.
Onun içerisinde ne günahlar girmiştir acaba? Allah Azze ve Celle onu çağıracak. Bu kadar büyük, bu kadar çok günahlar işleyen o kişiyi çağıracak ve ona tek tek yapmış olduğu şeyler sayılacak. Filan yerde filan şey yapmıştın. Filan işi yapmıştın. Filan Müslümana bunu yapmıştın. Filan yerde görevini terk etmiştin. Filan yerde Allah Azze ve Celle'nin emrini çiğnemiştin diye Allah Subhanahu ve Teala tek tek meleklere saydıracak, bitecek. Sonra Allah Subhanahu ve Teala kuluna dönecek. Diyecek ki ey kulum, sana haksızlık yapıldı mı?
Bakın, farkında mısınız dostlar? Özne Allah, Allah konuşuyor. Allah kuluna diyor ki sana haksızlık yapıldı mı? Şimdi bunu adam bize hadis diye veriyor. Bu Nebi'nin hadisi diye veriyor ve Allah konuşuyor. Lütfen anlayın. Sadece rakamlarda problem yok. Kimleri alet ediyor palavrasını?
Yani sana olmayan şey söylendi mi? Diyecek ki hayır ya Rabbi, bana bugün haksızlık yapılmadı. Sonra Allah Subhanahu ve Teala bir daha soracak. Peki senin bunlara karşı sunacağın bir mazeretin var mı? Yani şunu diyebilecek misin? Ya Rabbi evet, ben filan yerde bu günah işledim ama ya Rabbi benim orada şöyle bir mazeretim vardı. Ya Rabbi filan yerde emretmiş olduğun şeyi yapmadım ama ya Rabbi benim şöyle bir mazeretim vardı ya Rabbi. Diyebileceğim bir şeyin var mı? Kul dedi ki ya Rabbi öyle bir mazeretim değil.
Mazeret de yok.
Çünkü dünyada mazeret uydurulabilirsin ama ahirette geçerli olmayan hiçbir mazeret uydurulamayacak.
Tabii.
Hiçbir mazeretim yok dedi. Allah Subhanahu ve Teala bir daha döndü kuluna.
Mazeret de yok. Hı.
Dedi peki senin bu yapmış olduğun günahlara mukabil olarak yapmış olduğun iyilik var mıdır?
Hı. Hı.
O diyecek ki ya Rabbi ben bir iyilik de bulamıyorum.
Hı.
Yani yapmış olduğum iyilik de bulamıyorum.
Hı.
Allah Azze ve Celle o kula diyecek ki hayır, bugün senin amelinde bizim yanımızda çok kıymetli olan bir şey var diyecek.
Hı. Hı. Hı.
Kul diyecek ki ya Rabbi ben öyle bir şey yok diyecek yani. Allah Subhanahu wa Teala diyecek ki hayır var diyecek. Allah Subhanahu wa Teala mizanı getirecek.
Hı.
Kulu da mizanın önüne getirecek ve hesaba başlayacak.
Hı.
99 sicili bir anda sol kefeye koyduğu zaman sol kefe bir anda yere çakacak. Bir anda yere çakacak. Sonra Allah Subhanahu wa Teala meleklerine diyecek ki kulumun amelleri içerisinde o amelini getirin. O nedir kardeşler? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bu yazılı olan bir şey var. Bunu söylemiş yani bu kul. Allah Subhanahu wa Teala diyecek ki bunu alın bir kağıda yazın. Melekler alacaklar. Kelime-i tevhidi bir kağıda yazacaklar.
Bir kağıda yazacaklar. Anladınız mı arkadaşlar?
Şimdi çok ilginç bir şey. Şimdi bir de cisim olarak teraziye koyacak ya. Şimdi bu gariplerin mizandaki teraziyi madde ve cisim olarak düşündükleri için La ilahe illallah Muhammedun Resulullah'ı bir kağıda yazdırıyor. O kağıdı teraziye koyuyor ve o teraziye o kağıdı koyar koymaz hop sağ taraf basıyor, soldaki günahlar kuş oluyor, uçuyor. Bitti. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyen bu adam bir ömür her naneyi yemiş. Düşünebiliyor musunuz? 99 dosya, her bir dosya gözünüzün alabildiği kadar uzun. Ama la ilahe illallah Muhammedun Resulullah demiş. Demiş yani. Bu kadar ha. Bu kadar. Adamın defterinde zerre iyilik yok. Şimdi arkadaşlar, yani bu palavranın da fazla üstüne gitmeye gerek yok. Önemli olan ne biliyor musunuz? Önemli olan düşünme metodu. Adamın tipine bakın, eşkaline bakın, zihniyetine bakın. Sakal tamam. Takke tamam. Eşkal tamam. Arapça da harika. Şimdi sizce hakikaten hakikaten bu anlattığı olur mu? Eğer oluyorsa siz niye uğraşıyorsunuz ya? Neden uğraşıyorsunuz? Ne gerek var bu kadar sıkıntıya? Her gün deyin ya. Bir de adam bunu söylediğinin farkında değil. Soruyor Allah diyor bilmiyorum diyor. Ben herhangi bir şey diyor yapmadım diyor. Adam ben kelime-i şehadet getirdim dese ulan diyeceksin ki bilerek söylemiş adam. Adam ne söylediğini de bilmiyor. Arkadaşlar aslında anlatmak istediğim ne biliyor musunuz? Anlatmak istediğim, eğer siz dininizi orijinal kaynağından, Kur'an'dan öğrenmezseniz işte bu tür adamların bu tür hikayelerine inanmaya başlarsınız. Bu tür hikayelere inandığınız zaman da sosyal hayatta bu toplum güvenilir bir toplum olmaktan çıkar. Kesinlikle güvenilmez bir toplum olur. Günahlar bu kadar kolay siliniyorsa adam niye günah işlemekten çekinsin ki? Neden torpilden, rüşvetten, yalandan adam niye kaçsın? Ne gerek var? La ilahe illallah Muhammedun Resulullah dedi. Olay bitti. Kendisi söylüyor.
Sonra da ne diyorlar biliyor musunuz? İşin kötüsü sapık biz oluyoruz bunu söylediğimiz için. Ya sapık ben miyim yoksa buna inanan mı? Söyleyeni boş ver. Buna inananın kalbinde pislik vardır, pislik. Allah konuşuyor, ayet değil. Resul'e iftira. Oradaki üçüncü bir şahsa iftira. Allah'ın adaletine iftira. Bakın yaşarken adamın tövbe etme ihtimali var. Senin onun için rahmet dileme ihtimalin var. Adam ölmüş, gitmiş, tövbe falan yok. Adam bütün vukuatıyla mahkemeye çıkmış. Adam tam vukuat. 99 dosya, her bir dosyanın ucu bucağı yok. Ve sen tutuyorsun burada o kadar ayete rağmen adamı tutuyorsun, kelime-i şehadet getirdi diye o teraziyi yok sayıyorsun. Arkadaşlar karar sizin. Ya adamların tipine bakarsınız, inanırsınız ya da Kur'an'a bakarsınız. Gerekli cevabı siz kendiniz verirsiniz. İşin kötüsü toplumda bunları her gören de bunlara hocam diye hitap ediyor. Eşkali görüyor. Hocam nasılsınız? Hocam müsaadenizle hocam size çay söyleyeyim mi? Hocaya bak. Adamın kalbindeki her haltı yap, kelime-i şehadetle cennete gidersin. Adamın kalbinde bu formül var. Siz de bu formülle yaşayan bir insandan dininizi öğreneceksiniz, öyle mi? Ondan sonra gençler deist oluyor, gençler ateist oluyor. Gençler şunu dinlerse ve bunu dinlediği halde halen bunlara inanırsa zaten <laughs> o her şeye ne diyor hak eder yani. Selam ve dua eder.